Bugün sizlerle güzel bir etkinlik yapacağız çocuklar. Öncelikle hepinize ayrı renklerde şapkalar dağıttım. Bu şapkaların her birinin bir anlamı var çocuklar. Her bir renk size vereceğim örnek konuya farklı bakış açılarından bakmanızı sağlayacak.
Merak ettim doğrusu, biraz daha anlatır mısınız?
Tabii ki. Beyaz şapkayı verdiğim arkadaşınız konuya tarafsız ve objektif yaklaşacak. Kırmızı şapkayı verdiğim arkadaşınız konuya duygu ve sezgilerini kullanarak, siyah şapkayı verdiğim arkadaşınız konunun olumsuz yönlerini ele alarak savunmacı bir şekilde, sarı şapkayı alan arkadaşınız olumlu ve yapıcı yanlarına yaklaşacak, yeşil şapkayı alan arkadaşınız yaratıcı çözümler ile ve mavi şapkayı alan arkadaşınız konunun sonuçlarını ortaya koyup analiz yaparak özetleyecek. Artık başlayalım. Konumuz bir çocuk alışverişte gördüğü tüm oyuncakları istiyor. Kafanızdaki şapka renklerinin anlamına göre olaya farklı bakış açılarından yorum yapmanızı istiyorum. Önce beyaz şapkayı alan arkadaşınız bu konu hakkında yorum yapsın. Evet beyaz şapka, sendeyiz.
Öğretmenim, bence kendisine bırakmalıyız. Oyuncak almayı çok istiyorsa alabilir ama oyuncağı çok ise almayabilir.
Kırmızı şapkayı takan arkadaşınıza soralım şimdi de. Evet kırmızı şapka, sence ne yapmalı?
Öğretmenim, her gördüğü oyuncağı istiyorsa annesi kızabilir.
Siyah şapkayı takan arkadaşınıza geçelim. Sence ne yapmalı bu çocuk siyah şapka?
Öğretmenim, her oyuncağı istiyorsa çok oyuncağı vardır ve anne babasına gereksiz israf yaptırıyordur. Almasa daha iyi olur.
Bakalım sarı şapkayı takan arkadaşınız ne diyecek? Merakla bekliyorum. Söz sende sarı şapka.
Öğretmenim, her gördüğü oyuncağı istese bile isteyenin çocuk olduğunu unutmayalım bence. Çocuklar istediği oyuncağı almalı.
Evet, şimdi de yeşil şapkalı arkadaşınıza söz verelim. Yeşil şapka, sendeyiz.
Öğretmenim, bence değişik öneriler bulabiliriz. Örneğin annesinin neden gördüğü her oyuncağı istediğini çocuğuyla konuşmalı.
Son olarak mavi şapkaya geçiyoruz. Söz sende mavi şapka.
Konuyu şöyle toparlamalıyız. Bence çocuk her oyuncağı isteyip aldırırsa ailesinin parasını israf etmiş olur. Ama çocukların oyun oynamayı çok sevdiğini, bu yüzden gördükleri oyuncakları almak isteyeceklerini göz önünde bulundurursak israf etmeden ailesinin bütçesine uygun oyuncaklar alabilir.
Harikasınız çocuklar. Bu düşünme tekniğiyle bilginin, duygunun, yapıcılığın ve yaratıcılığın hepsine aynı anda odaklanmak yerine ayrı ayrı ilgilenme imkanı sağlamış olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum.